Değerli Hoca Hasanlı hemşerilerim, Ümraniye'mizde her yöreden vatandaşlarımızla huzur içerisinde yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik vizyonundan aldığımız ilhamla sizler için yorulmadan çalışıyoruz. İzleyeceğiniz bu belgesel ile Ümraniye'mize zenginlik katan siz değerli komşularımızın sıla hasretini bir nebze olsun gidermek istedik. Bu vesileyle birlik ve beraberliğimizin güçlenerek devam etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sizleri ata topraklarınızla ve memleketimizin eşsiz güzellikleriyle baş başa bırakıyor, iyi seyirler diliyorum.
Burası Çankırı ilinin Kurşunlu ilçesine bağlı Hocahasan Köyü. Üzerimize masmavi bir çarşaf gibi serilmiş sanki. Gökyüzü masmavi. Yollar virajlı ve köye geldik. Rengarenk çiçeklerle şenlenmiş buralar. Nasıl da güzeller. Kışın 60 olan nüfus, yazın 500-600 lira çıkıyormuş. Köyün geçim kaynağı hayvancılık. Yukarıdan bakıldığında çatılar kibrit kutusunu andırıyor değil mi? Hele şu ağaçlara ne demeli? Sıkışmışlar evlerin arasına. Nasıl da güzeller. Önümüzdeki meyve ağaçları iştahımızı kabartıyor. Biz biraz meyve toplayalım ve yiyelim.
Siz de ilk dönem muhtarlık yapan Mehmet Satılmışoğlu ile gerçekleştirdiğimiz o güzel sohbeti izleyin.
Geldik geleli suyla uğraştık. Su patlaklarıyla, suyumuz çok eski, 90'da yapılmış. Borular çürümüş, eski borular olduğu için çok kanser olmuş. Onları tedavi ettik. Onlarla uğraştık. Ek sulardan getirmeye çalıştık. Devrez Vadisi'nden sular getirmeye çalıştık. Karınca kararınca köyümüze su getireceğimize uğraştık. Onlarla uğraştık. Altyapı için uğraştık. Değişmesi için. Köyümüzün yeni yerleşim yerleri var. Oraların tapularını tahsis ettik. Onları verdik, sattık şeyler köylülerimize. İşte su sorunu olduğundan köyümüze pek sıcak bakmıyoruz işte. İnşallah suyumuzu getireceğiz. Kendi imkanlarımızdan çalışıyoruz ama yetmiyor. Bu arkamızda devlet desteği olması lazım. Ulaşımımızda problem yok. Yolumuz iyi. Yeni asfalt yol yapılıyor tekrar. Korgun Kurşun arası. Çalışmaları hızla sürüyor. Bunun haricinde köyümüzde okulumuz kapandı. 10-15 sene oldu. Çocuklarımız taşımayla Kurşunlu'ya gidip geliyor. O eğitimi öyle görüyorlar. Bunun haricinde köyde işte hayvanlarımız falan böyle akarsuyumuz olmadığından göletlerimiz var. Oralardan suluyoruz işte. Oralardan idare ediyor. İşte en çok problemimiz su. Eğitim öğretim durumu Kurşunlu'ya işte taşımalı sistem gidiyor. Taşımalı minibüsüyle gidiyor. Sabah gidiyor. Öğlen sonu saat 4'te falan geliyor. Orada eğitimini alıyor. Burada da evinde çalışıyor. Ondan sonra sabah gidiyor, akşam geliyor. Yani eğitim durumu böyle. Fakat buraya 15-20 senedir fazla kar yağmıyor yani. Böyle arada bir yağıyor ama eskiden çok kar yağıyordu. Su sorunu yoktu ama şimdi 30 senedir, 40 senedir çok az yağıyor aynen kar. Sularımız, su kaynaklarımız azalıyor.
Çeşmenin başında güzeller var. Almışlar bidonları ellerine, su dolduruyorlar. Burası da Hocahasan Köyü Camii. Tam 100 yıllık. Caminin içinde çokça pencere var. Bu da caminin aydınlık olmasını sağlıyor. Caminin genelinde ahşap kullanılmış. Merdivenler, kürsü, minber ahşaptan yapılmış. Caminin bir de şadırvanı var.
Yol kenarında kuşburnu ağacı kırmızı kırmızı çok güzeller. Virane yıkılmış evler var burada. Tüm yaşanmışlıkları içinde barındıran, saklayan evler. Yusuf Ağaoğlu. Kendisi 69 yaşında. Bu köyde doğup büyümüş. Bir evde 40 kişi yaşadık diyor. Devamını Yusuf amcadan dinleyelim dilerseniz.
İlla ki yoksullukta yaşadık, zenginlikte yaşadık ama o zamanların zamanından çok yoksulluklar vardı. Biz bir evde 40 kişiydik. Amcamgil, biz beraber malımız masadımız vardı. Çok dölde var güttük. Yaylalarda onun için. O zamanlarımız öyle geçti çocukluğumuz. Okula giderdik. Bazen ayaklarımız yanlayak giderdik o zamanın zamanında. Yoksulluktu yani, malımız vardı ama yoktu. Mal par etmiyordu. İmkanlar yoktu. Annelerimiz çoğu zaman sırtıyla okula bırakırdı. Sırtıyla alır getirirdi evlere. Yani ayakkabı, lastik o zaman yoktu. Çarık giydiklerimiz zamanıydı. O zaman zamanlar öyleydi. 3 amcam vardı. Bir de babam 4 kardeşleriydi. Çoluk çocuk kalabalıktık biz. Benim emsalim 14 çocuk vardık bir evde. Yani sofra konulduğu zaman günde 3 sofra konurdu. Sabah, öğle, akşam üçer sofra konurdu yani. Kadınlar bir, erkekler ayrı, çocuklar ayrı. Öyle günlerimiz geçti bizim. Kalabalıktık yani. Yayla vardı, yaylaya giderdik. Döl giderdik, davar giderdi mesela o zaman. İşte 18 yaşımıza kadar falan gidildikten sonra da beyaz da davara gittik. Davar güttük falan, öyle kalabalıktık. 68'de ayrıldık biz amcamlarla. Ayrıldıktan sonra bir sene ben daha köyde kaldım. Ondan sonra 1969'un 8. ayda ben İstanbul'a gittim. İstanbul'da Kağıthane Belediyesi'ne girdim. Rahmetli abim daha evvelden gitmişti. 66 senesinde gitmişti abim. Onun sayesinde gittim, Kağıthane Belediyesi'ne girdik. İşte oradan sonra İstanbul'da 26 sene 24 gün çalıştım, emekli oldum. Emekli olduktan sonra birkaç sene daha kaldım. Ondan sonra memlekete geldim. Buraya yerleştik. Öyle hayat.
Ah Yusuf amca, neler çekmişsiniz eski zamanlarda.
Köyde maalesef su sıkıntısı var ve yıllardır düzelmemiş bu sorun. Köyün suyu gördüğünüz kadar. Bir yerde birikmiş ve kullanılmayacak durumda. Köylü suya hasret kaldık diyor. İnşallah bir an önce bu sorun çözülür. Yol üzerinde köyün mezarlığı bulunuyor. Allah hepinize gani gani rahmet eylesin. Son olarak sizleri Mevlüt Ağaoğlu'yla tanıştıralım. Emekli itfaiyeciymiş Mevlüt Bey. Dedesi Çanakkale gazisiymiş. Gelin Mevlüt Bey'i izleyelim.
Mustafa Ağa, Çanakkale gazisi, Çankırı'nın Kurşunlu'nun ilk gazisi. Yalnız gidip gelme değil öyle, yani sakatlanarak, bacağından vurularak gazi olmuş, Kurşunlu'ya gelmiş. İlk Kurşunlu'nun gazisi oluyor dedem. 7. ayın biri 1876'da doğuyor. 7. ayın 19'u 1944'te vefat ediyor. 15 Şubat 1915 Çanakkale Harbi'nin başlangıcı. Buralarda savaşmış ve İngilizler tarafından bacağından yaralanarak bir dağda kalıyor. Oraya silah toplamaya, malzeme toplamaya gelen askerler dedemin yaralı olduğunu görüyorlar. Dedem bunları kanıtlamak için silahın ucuna şapkasını takarak bunlara kendini gösteriyor ve onlar da dedemi alıyorlar, oradan götürüyorlar. Bu vaziyette gazi olmuş oluyor. Mezarlığı köy mezarlığında şimdi kaymakamlığa müracaat ettik. Mezarlığı yapılacak.
Samimi sohbetiniz için çok teşekkür ederiz. Kahraman Gazi dedenizin de ruhu şad olsun. Biraz da Hocahasan Köyü Dernek Başkanı Bahattin Kabakçı'yı dinleyelim.
Ben ilk dönemim bir yıla yaklaşıyor.
Paslaşıyoruz muhtarımla. Pandemiden dolayı bir şey yapamadık. Yaren yapamadık, etkinlik yapamadık. Bunun gibi şeyler. Pandemiden önce yarenlerimiz oldu. Çevre köylere gittik. Onlar bizlere geldiler. Bunun gibi faaliyetlerimiz oldu ama araya pandemi girdi. Derneğimiz kapandı o esnada. Derneğimizin 430 üyesi var şu an. Aktif. Derneğimiz aktif. Anadolu yakasında tek diyebilirim. Çankırı Kurşunlu ilçesinin Hocahasan Köyü Derneği. Kadın üyelerimiz var. Genelde çocuklar eğitiyorlar. Onlar kendi çapında Kur'an öğretiyorlar üst katta. 4 katlı bu bina. Hocalarımız var. Kur'an öğretiyorlar öğrencilere. Bunun gibi aktivitelerimiz var yani. Muhtarımla genelde her gün telefonla irtibat kuruyorum. Altyapı, köyümüzün altyapı sorunları. Bu esnada 180 tane burada evi olmayan kişilere arsa satıldı. Biz bunları altyapısıyla ilgili konuşuyoruz. Devamlı paslaşıyoruz yani.
Dernek başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Güneş dağların ardında yavaş yavaş batıyor ve muhteşem bir görüntü oluşturuyor. Bizim de bu güzel köye veda etme zamanımız geldi. Ümraniye'de yaşayan Hocahasan Köylü vatandaşlarımız, biz köyünüze doyamadık. Sizler köyünüzü izlerken çok keyif alacaksınız. Bunu biliyoruz. Ümraniye'de birlikte, beraber, kardeşçe yaşıyoruz. Anadolu Ümraniye'de.